Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine size güzel bir modelden bahsedeceğim inşallah. Ajurlu, çok zarif, gösterişli, güzel bir model. Bakın bu şekilde. Modelimiz 7 artı 2, toplamda 9 ilmekten oluşuyor. Bu şekilde ben size iki tane model anlatacağım inşallah. Şu şekilde bir iki tane model anlatacağım. İlmeklerimi attım, iki sıra haroşa ördüm bu şekilde ve hemen anlatmak istiyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane kenar ilmeği örüyorum. Bir, iki tane ters ilmek, iki ilmeği bir edip sağ bir kesim yapıyorum. Bir tane düz örüyorum, başına doluyorum, bir düz örüyorum, başına doluyorum, tekrar bir düz örüyorum. İki ilmeğin yönünü çevirip sola bir kesim yapıyorum. Bir, iki tane ters ilmek, yine aynı şekilde iki ilmeği bir edip sağ bir kesim yapıyorum. Bir düz örüyorum, başına doluyorum. Tekrar bir düz, başına dola, bir düz daha ve iki ilmeği bir edip sola bir kesim yapıyorum. Bir, iki tane ters, bir tane kenar ilmeğim var. Tekrar arkada ise kenar ilmeğimden sonra iki tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu artmış olduğum ilmekler dahil hepsini ters olarak örüyorum. 2 tane düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters ilmek, 2 tane düz ilmek örüyorum. Kenar ilmeğim ve dönüyorum.
Tekrar kenar ilmeğimi ördükten sonra iki tane ters ilmek örüyorum. Ve burada iki tane düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeği sağ kesiyorum. Bir tane düz ilmeğim kaldı. Başına doluyorum. 1, 2, 3. 3 tane düz ilmek. Tekrar başına doladım. Bu iki ilmeği bu sefer sola kesiyorum. Tekrar iki tane ters ilmek. Yine aynı şekilde iki ilmeğimizi sağ kesiyorum arkadan girerek. Başına doluyorum. 1, 2, 3. 3 tane düz tekrar başına doladım. 2 ilmeğimizi bu defa sola kesiyorum. 1, 2 tane ters kenar ilmeğimiz. Yine aynı şekilde arkada tersimizi ters örüyorum. Kenar ilmeğimiz, 2 tane düz ilmeğimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 tane düz. Bu arka sırayı hızlı geçeyim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 tane düz. Bir kenar ilmeği. Bakmıyorum. Kameradan çıkıyor muyum acaba? Evet. Tekrar ön yüzdeyiz ve kenar ilmekten sonra iki tane ters ilmek örüyoruz. Ve bir tane düz ilmek örüyorum. Başına doluyorum. Bu artmış olduğum ilmekle diğer ilmeği sola kesim yapıyorum. Bir düz örüyorum. İki ilmeği bir edip bu sefer sağa kesiyorum. Bir önceki sıra bu kenarları kesmiştim. Şimdi ortadakini kesiyorum. Bir kare oluşturacağım burada. Başına doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Bir, iki tane ters. Bir düz örüyorum. Başına doluyorum. Bu iki ilmeğin yönünü çevirip sola bir kesim yapıyorum. Ortadaki düz ilmeği örüyorum. İki ilmeği bir edip bu sefer sağ tarafa doğru bir kesim yapıyorum. Tekrar başına doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir, iki tane ters kenar ilmeğim. Yine aynı şekilde Kenar ilmeğim, iki tane düz ilmek ve ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Bu 7 ilmek ters olarak örülüyor. Ortadaki 2 ilmek arkada düz olarak örülüyor. Arkanın örülüş şekli bu. Çok basit, kolay ve gösterişli bir model. Örgüye yeni başlayanlar bile rahatlıkla örebilirler. Tekrar kenar ilmeğim, iki ters ilmek. Bu defa 1, 2 tane düz ilmek örüyorum. Başına doluyorum. Bu ortadaki 1, 2, 3, 3 ilmeği bir edip üçünü bir kesiyorum. Başına doluyorum. 2 tane düz örüyorum. 2 tersimiz. Aynı şekilde burada 2 tane düzümüz var. Başına doluyorum. Bu 3 ilmeğin siz isterseniz yönünü çevirmeyebilirsiniz ama ben ilmeklerimin düz durmasını istediğim için başına doluyorum. 1, 2 tane düz ilmek, 1, 2, 3. Yine aynı şekilde kenar ilmeğimden sonra 2 tane düz ilmeğim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar ön yüzdeyim ve 2 tane ters ilmeğimiz var. Burada bu sıra modelimiz tamamlanmış oldu. Bundan sonraki sıralar modelin tekrarı. Modelimiz sadece bu kadar. Hemen bu sırayı da göstermek istiyorum. Şu tabanda yaptığımız gibi iki tane ilmeğimizi sağ tarafa kesiyorum.
Bir tane düz örüyorum. Başına doluyorum. Bir tane düz, tekrar başına doluyorum. Bir tane düz. Sondaki iki ilmeğimizi bir edip kesiyorum. Bir, iki tane ters ilmek. Bu iki ilmeği sağ tarafa doğru kesiyorum. Ve yanına bir tane düz örüyorum. Başına doluyorum. Bu ortadaki düzü tekrar örüyorum. Yanından bir artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. Sondaki bu iki ilmeği sol tarafa doğru bir kesim yapıyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Bu videolarımın devamı için kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmanız çok önemli. Beni izlediğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Abone olduktan sonra çıkan zile tıkladığınızda videolarımdan haberdar olursunuz. Evet. Modelimiz bu şekilde. Evet, ben size göstermek için bir motif daha ördüm. Bakın modelimiz bu şekilde. Evet, örecek olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.